Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirinden esinlenilen Kurgu ve Gerçek Maraşlı Şeyhoğlu isimli belgesel filminin galası Kahramanmaraş'ta gerçekleştirildi.
Toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Arkada zincirlenen yüksek Toros Dağları.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde düzenlenen gala gecesine Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, filmin yönetmeni Coşkun Çokyiğit ve vatandaşlar yoğun katılım sağladı.
Edebiyat tarihçileriyle bizim iddiamız arasında bir çatışma doğdu. Bir sanat eseri gerçekten ne kadar faydalanmalıdır?
Filmin yönetmeni Coşkun Çokyiğit, kendi memleketinde film çektiği için çok mutlu ve heyecanlı olduğunu ifade ederek, edebiyat dünyamıza ait bir kültür mirasının sinema yoluyla yeni nesillere aktarılmasını sağlama çabasında mütevazi bir projedir, diye konuştu.
Kendi milli ve kültürel değerlerimizi hayata geçirecek görsel, işitsel kültür olan e, aracı sinema, sinemayla hayata geçirmek için bir çaba sarf etmeye başladım. İçimdeki Hazine diye bir film çektim. O filmin e, arkasından da bu belgeseli gerçekleştirdim. Kurgu ve Gerçek ismini taşıyan belgeselimin ana gayesi, birinci hedefi, milli edebiyatımızın en önemli eserlerinden birinde yer alan Maraş Şeyhoğlu Satılmış'ı dünya edebiyatına, hem milli edebiyatımıza hem dünya edebiyatına mal olmuş bir e, üzeri örtülü, küllenmiş bir e, milli kahramanımızı yeni nesillere görsel işitsel sinema yoluyla anlatmak üzere yola çıktım.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör de, Kahramanmaraş'ın kültür ve edebiyat şehri olduğunu, bu nedenle geçmişte yaşanan olaylarla ilgili yapılan çalışmaları desteklemek gerektiğini söyledi.
Emeği geçenleri, Kültür Bakanlığımızı, Büyükşehir Belediye'mizi, çalışanlarımızı, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çünkü bu şiirde Faruk Nafiz Çamlıbel'in Han Duvarları şiirindeki Maraşlı Şeyhoğlu Satılmış'ın kim olduğu, orada nasıl hastalandığı, nereden geldiği, Kahramanmaraş'ta irtibatı içeren ve Coşkun Çokyiğit'in hazırladığı hocamızın çok değerli bir çalışma olduğunu düşünüyorum.